Render komutuna tıklayın. Panoramik arka plan imajı kullan seçeneğini işaretleyip göz at butonuna tıklayın. Dokular diyaloğunda klasör olarak kurulum klasöründe yer alan Sky klasörünü seçin. on dört satırını listeden seçip tamam butonuna tıklayın. Kalite olarak yüksek satırını tıklayın. Değere göre çözünürlük olarak bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz satırını tıklayın. Render butonuna tıklayın. Render işlemi tamamlandı. Kaydet butonuna tıklayarak görseli kaydedin.